Merhabalar sevgili Kova burçları, bu videomuzda 17 ve 23 Mayıs haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda 26 Mayıs'ta bir ay tutulması yaşayacağız. Ay tutulması, yani tutulmalar yeni ay ve dolunaylardan ziyade daha önemli gündemler, önemli kararlar alacağımızı, önemli gündemlerde bir kapanışa, bir sonlanmaya doğru gittiğimizi gösteriyor. Yani bu ay tutulmasında etkilerinden size bahsedeceğim. Ama hemen bu hafta zınk diye olacak değil tabii ki de. Bu ay tutulması zamana yayacaksınız. Çünkü sonrasında Haziran'da da bir güneş tutulması olacak. Yani bu ikisini beraber hani bir kapanma, yeni bir başlangıç gibi değerlendirebilirsiniz. Ve zamana yayacaksınız bunu diyebilirim sevgili Kova burçları. Şimdi bu haftaki değerlendirmelere gelecek olursak, pazartesi günü birazcık depresif hissedebilirsiniz. Fakat aynı zamanda aynı zamanda sosyalleşme ihtiyacınız da var. Yani bu şöyle bir şey. Sanki sosyalleşmek istiyorum, engelle karşılaşıyorum. Bu da beni içe kapanık yapıyor. Çok böyle stresli oluyorum gibi bir enerji var. Yine aynı gün bugün yeni bir ilişkiniz başlayabilir ya da yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu etkileri, aynı etkileri çocuklarınız üzerinden de yaşayabilirsiniz sevgili Kova burçları. Yani çocuklarınız eğitime başlayabilir. Çocuklarınızın bir hobisini destekleyebilirsiniz, karar verebilirsiniz gibi bir gün. Salı günü yakın çevrenizden, kardeşlerden yana destek görebileceğiniz, yine bir eğitim kararı alacağınız bir gün diyebilirim. Çarşamba günü ise ortaklaşa kararlar almak, fikir ve projelerinizi büyütmek için çok güzel bir gün. Bakın, çarşamba günü bir işi büyütmek, yeni bir işe başlamak için çok olumlu ve elverişli bir gün. Değerlendirin eğer öyle bir şeyiniz yoksa, hani bir düşünceniz varsa, ben şunu yapayım, ben bunu yapayım gibi düşünceniz varsa çarşamba günü şunu bilin, siz bir adım atıyorsunuz, gökyüzü sizi destekliyor. Yani gökyüzü bunun 10 adımmış gibi yansıtıyor. Öyle güzel bir gün. <coughs> Pardon. Perşembe gününe geldiğimiz zaman ise yine kendinizle ilgili, sizi ilgilendiren bir konu, bir başlangıç yapabilirsiniz. Yani bu evlilik olur, bu bir nişan olur, bu bir söz olur, bu bir ayrılık, boşanma kararı olur. Ya da bir hobinizi bir işe çevirmek isteyebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili önemli bir karar alabilirsiniz. Ya da hali hazırda bekliyorsanız hamilelik haberi alabilirsiniz. Yani sevindirici bir şekilde bu hafta içerisinde böyle bir gün. Perşembe ve çarşamba günü bakın, bir işin istikrarlı olması, bir işin uzun dönem olması, bir işin resmi ciddi bir hale bürünmesi için destekleyici etkiler var. Cuma günü de aman dikkat, maddi konularda böyle keyfi, abartılı ve lüks harcama ihtiyaçlarınız artabilir. İletişimde birazcık zorlanabilirsiniz. Kendinize olan güveninizin tam olduğunu göreceksiniz. Fakat bu biraz Sizin nasıl diyeyim karşı tarafa kibirli ya da ukala görünmenize sebebiyet verebilir. Ya da siz böyle birden ağzınızdan kelimeler çıkıyor, yakalayamıyorsunuz. Hani olmayacak sözler veriyor olabilirsiniz. Bu da uzun vadede ilişkilerinizi hasar getirebilir. Aman dikkat. Yine geldiğimiz zaman hafta sonuna, yine hafta sonu bakın Merkür Neptün karesi var. Bunu her burç hepimiz deneyimleyeceğiz. Bu kare açı şöyledir. İletişimde hayal kırıklığı, zorlanma, aldanma, aldatılma enerjisi barındırır. Aynı zamanda bulanık bir kafa, yani sisli bir kafa, düşüncelerimizin netleşememesi ya da işte ne bileyim boş vaatlere kalma ya da boş vaatler vermeye, böyle bir enerji hakim. Bu kare açıda dolayısıyla ikili iletişimde dengeyi kurmak birazcık zor olacaktır. Fakat aynı zamanda yaratıcılığımızın artacağını söyleyebilirim. Yani işte yazma becerisi, resim yapma becerisi, anlatabildim mi? Bu tarz böyle kendi başımıza kalıp o zihnimizin yaratıcı tarafını keşfedebileceğimiz fakat ikili iletişimde maalesef zorlanabileceğimiz bir zaman dilimi olacaktır. Şimdi tutulmaya gelecek olursak, tutulma sizin 5-11 aksınızdan gerçekleşiyor. Yani gündemde flört, aşk, işte evlilik kararı alıyorum ya da işte ayrılık kararı alıyorum. Bakın bu gündem eskiden gelen bir gündem olacak. Çünkü Merkür de retro, eskiden gelen bir gündem. İşte bitiremediğiniz bir ilişki bitecek ya da işte bir türlü evlilik kararı alamıyorsunuz. Sürüncemede giden bir ilişki evlilik kararı alacaksınız. Ya da çocuk sahibi olmak istiyorsunuz, belki de haber alacaksınız ya da bununla ilgili çalışmalara başlayacaksınız. Parayla ilgili bir konu var. Belki işte bir hobiniz var. İşte bununla ilgili bir iş yapmak istiyorsunuz. Karar alacaksınız. Çünkü bu tutulma sizin bir şekilde rutin hayatınızı da etkileyecek bir tutulma. Yani iş hayatınızı, çalışma hayatınızı, rutin düzeninizi etkileyecek bir karar alacağınızı söyleyebilirim. Hayallerinizi, hedeflerinizi yeniden gözden geçirmeye doğru gidebilirsiniz bu tutulmada. Sizi önemli şekilde etkileyecek bir tutulma olacak. Tabii hepimizi aslında öyle olacak sevgili kova burçları. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.